Efendim buradan da bir röportajla devam edelim. Tarihi binlerce yıl öncesine uzanan Gaziantep eşsiz mutfak kültürüyle Türkiye'nin değil dünyanın da ilgisini aynı zamanda çekiyor ve şehrin gastronomi ekosistemini Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin A Para'ya anlattı.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Gaziantep gastronomi sektörünün önemli bir destinasyonu. Gaziantep'in markalaşmasında nasıl bir rol oynuyor? Siz bu anlamda hangi faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Aslında bu yeşil ekonomi, yeşil dönüşüm. Gastronomi de bunlardan bir tanesi. Bu bir kültür turizmi. Buna bir yeme içme sektörü diye bakmamak gerekiyor. Burada gastronomi dediğiniz şey size ait olan ürünleri bütün dünyaya döngüsel sistemde anlatacak bir çalışma. Biz önce 11 yıl önce Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla UNESCO lansmanını yaptık. UNESCO'ya girdik. UNESCO'ya girme yaratıcı şehirler arasında çok önemli bir network'tü. Çünkü kim gastronomi şehri deyince düğmeye basıyorlar. Bir şehir önce kendi mutfağıyla UNESCO'nun network'üne girdi. Bunu nasıl yaptık? Önce yemeğimizin hikayesini anlattık. Bu hikaye 12 bin yıllık tarih. Çok büyük medeniyetler ev sahipliği yapmış ve herkes birbirinden etkileşim yapmış. Baharat yolunu kalkınma yoluna çevirdik. İpek yolunu kalkınma yoluna çevirdik. Bu geleneksel elimizdeki ürünleri UNESCO'ya iyi bir şekilde hikayesini raporladık. Bu raporu UNESCO'ya gönderdikten sonra da lobiye başladık. Kültür Bakanlığımız, Dışişleri Bakanlığımız, Büyükelçilerimiz de onlara gittik, tattırdık. Bir maltıkalı köftemizin ağızlarını yaktık. Sonra bir menengiç kahvesiyle dinlendirdik. Sonra bir baklavamızla farkı gösterdik. Sonra bu lezzetin dünyanın mutfağına ihtiyacı olduğunu hissettiler, gördüler, tattılar. 5 duyuya hitap ettik ve UNESCO'ya girdik. UNESCO'da taahhütlerimiz vardı. Mahalle mutfağı yapacağız, engelsiz mutfak yapacağız. Kadınların ev yemeklerini dışarıya çıkaracağız. Mutfak Sanatları Merkezi'ni kurduk, mutfağı sanata çevirdik. Tasarımlarımızı yaptık ve şef yetiştirmeye başladık. Sonra Gastro Antep Festivali'nde dünyanın en iyi şeflerini şehirde buluşturduk. Her yıl bir tema oluşturduk. Mesela bu yıl oluşturduğumuz tema gastronomi ve bilim, gastronomi ve yapay zeka. Çünkü artık İspanyollar İtalyanları geçti, gastronomide bilime gidiyorlar. Yapay zekayı ve verileri kullanıyorlar. Biz de sürekli kendimizi yeniliyoruz. Dolayısıyla turizmi çeşitlendirdik. Kültür turizmini çeşitlendirdik. Gastronomiyle başladığımız yolculuk şu anda müzeler şehri, antik şehirler, medeniyet şehrine dönüştü.
Peki gastronomi ekosistemi Gaziantep'te kaç kişiye istihdam sağlıyor ve belediye bu ekosistemi büyütmek için ne tür destek mekanizmaları oluşturuyor?
Koca bir fabrika, bu işin bir tedarikçisi var. Topraktan başlıyor, çiftçiden başlıyor. O yüzden bir çiftçiye ucuz mazot veriyoruz.
Çiftçi daha çok üretim yapsın diye. Elimde bir Mezopotamya var. Mezopotamya'dan Doğu Akdeniz'e geçen büyük bir hat var. Evliya Çelebi bütün dünyayı dolaşıyor, buraya geliyor. Buradaki ürünleri özel olarak övüyor. Üzümünden tutun biberine, elimde narından tutun sarımsağına, buğdayından tutun firiğine elimde muhteşem bir hazine var. Bu tedarik zinciri topraktan başlıyor. Suyu iyi bir şekilde çalıştığınızda, toprak ata tohumu verdiğiniz zaman asas en önemli şey malzeme. Çiftçi bir rahatlıyor. Çiftçi malını satıyor bu döngüsel sistemde. Esnafa geliyor. Esnaf orada salçasından tutun elindeki bütün o küçük ürünler dediğimiz, küçük esnaf ilgilendiren ürünlerde kendi çok kaliteli ürünleri satma fırsatı buluyor. Esnaf kendi içinde büyük bir rahatlama yaşıyor. Daha da mühimi bizim elimizde 6 organizemiz olan en büyük sanayi merkeziyiz. Ama en büyük sanayi merkezimizde gıdaya dayalı sanayi binlerce işçi çalıştırıyor. Bunun kendi içinde tedarik zincirine baktığınız zaman sofra için geldiği zaman yemeğine tadına bakıyor ama orada aldığı ürünleri, malzemeleri alıp götürüyor. Baklava her gün Amerika dahil günlük e-ticaretle 24 saatte istediği mekana ulaşıyor. Bu o kadar büyük bir zincir ki şehrin ekonomisinde nereden bakarsanız %50'lere varan ve tamamen kadını, esnafı, küçük esnafı, sanayiyi, sanayiciyi ve günün sonunda mutfağı, lokantayı çalıştıran temizlikçisinden çaycısına, güvenlikçisine büyük bir ekosistemin bir parçası haline dönüşüyor.